Alakasızsın diyor biz.
Adalet istiyor, bu köylü adalet istiyor Sayın Vekilim.
Adalet istiyoruz sen vekilimiz.
Az önce bak izah ettik biz.
Her şeyi izah ettik biz burada.
Burada fidan dikmek için kaç tane görevli varsa tamamı o taraftan. Yani bu tarafın da garibanı vardır. Biz adalet istiyoruz. Halkın yani adil bir yönetici olarak yöneticinin adil davranmasını istiyoruz.
İstediğimiz Konuşmamın başında bir şey söyleyeyim. Aşlamada birlik olsun, dirlik olsun, oy filan istemiyorum ben. Aşlamanın birliği, dirliği her şeyden önemli. Aşlama bizim kendi köyümüz. Burada komşularımızın birbirine selam alıyor, vermiyor olması bizim için oydan çok daha önemli. Aşlamalı üzülecekse biz oy almayalım, milletvekili de olmayalım. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Müslümanın Müslümana üç günden fazla küslüğüne benden iyi bilirsiniz. Peygamber Efendimiz amcasını öldürüp ciğerini parçalayanı affetti. Ne var aşlamada birbirinizi affedemeyecek? Kucaklayın birbirinizi, sevin birbirinizi Allah aşkına. Siz birbirinizi sevin, siz birbirinizi kucaklayın, bize de oy vermeyin, ben de vekil olmayayım. Yapmayın Allah aşkına. Çok üzüldüm. Her geldiğimde burada amca dediğim, kardeşim dediğim, sevdiğim insanların birbirine selam vermediğini görüyorum. Bundan daha üzücü ne olur Allah aşkına? Allah rızası için. Bu ayrı gayrılığı bitirin. Ben bunu parti için falan söylemiyorum. Ben diğer kardeşim, Şaban kardeşime de buradan söylüyorum. Bakın iki muhtar. Şaban kardeşimizin de bu köye çok büyük emekleri var. Kendisiyle ben çalıştım. Gece gündüz bu köyümüze hizmet gelsin diye uğraştı. Şimdiki arkadaşımız da gayret gösteriyor. Ama bir inat uğruna Allah aşkına aşlamanın birliğini feda etmeyelim. Burada bu husumetten bir kardeşimizin burnu kanayacaksa bu bizi üzer. Bu milletvekilliği olmaktan daha önemli. Allah'ın izniyle bundan sonra aşlamada sevgiden başka bir şey olmayacak. Herkes buna katkı veren herkesten Allah razı olsun.